Evet, taşımızın bir tanesi bu. Işık geçiriyor. Bu da opak taşımız. Şöyle. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Bizim disklerde yapacağız. Bu kendi el yapımı kaboşon makinamız. Elmas disk bu. Bunu da elde yaptım. Silisyum karbür. bin iki yüz kum silisyum karbür bulamadığım için bunu da elde yaptım. Ee, bu da güzel. Ee, ön polis-, polisaj için. Ee, ve polisaj için de şunu kullanıyorum. Gayet iyi oldu. Ee, kendi yaptığım diskler, e, şeyde çok verimli. Ee, R P M devir, e, ayarında verim. Yüksek devirde bile taşta çatlatma yapmıyor bu iki disk. O yönden, e, el yapımı disklerim süper. E, diğer normal zımparalar çatlatma yapıyor. Ama bi-, bizim kendi yaptıklarımız çatlatma yapmıyor yüksek devirde. Evet dostlar, taşlarımızı yaptık. Görüyorsunuz. İki güzel yeşil taşımız.